Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Hasan Hüseyin. Yine bir efsane tırt olma maçıyla karşınızdayım. Tek girdim. Bir şu sayfayı kontrol eder misiniz ya? Esmer can barı almış. İritel gitmiş. Öfke almış. Nasıl, ne hale gitmeye başladı bu server, ben anlayamadım ya Türk serverları. Sorması hayır olsun vallahi. Ama bu gidişat hiç gidişat değil. Khufra kaldı bu sefer. Khufra oynayacağım arkadaşlar sizler için. Kendimce oynamaya çalışacağım daha doğrusu. Khufra oynarken özellikle dikkat etmeniz gereken şeyler çalıdan görüşü alıp üstüne W tutturmak. O zaman bir alternatif olaraktan adamın üstüne zıpladığınızda zaten sütun atacaksınız. Tekrardan top olaraktan da adam etkisiz hale getireceksiniz. O sırada ADC'niz onu kesmiş olur. Benim ADC'min şu an öfke girmesi benim için dezavantaj. Topu TF içerisinde çıkartamayacağım ben onu. İnşallah pozisyon alabilir de bizi sıkıntıya sokmaz. Yoksa durumlar vahim. Arkadaşlar kanal büyümeye başladı. İzleme sürelerimiz artmaya başladı. Desteklerinizi bekliyorum bu konuda. Emek veriyoruz. Bir beğenmeyi, abone olmayı lütfen çok görmeyin. Kendi elimizden geldiğince sizlere bu günlerde sıkılmamanız için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ayakkabıyı ben ayakkabısı tercih ediyorum burada. Cesaret botlar ayakkabısını tercih ediyorum. Neden diye soracak olursanız karşıdaki kitle kontrol çok vuran kişi yok. Ben buradaki görüşümdeki amacım adamın kişi yok. Yani solodaki donan kişi yoktu. Büyük bir ihtimalle çalma yönelik oynayacaktı ondan dolayı. Tekrardan yine ben burada adamı görmeseydim direkt çalıya geçip adamın görüşünü verecektim. Şu an yukarıdaki oynayan ADC'leri yok. Nerede oldu bilinmiyor. Görüşü yoktu doğru. Adam doğru yaptı şu anda. Görüşü yoktu normalde. Ben burada direkt şey atladım. Hoppa. Bunu aldım burada. Bizim ADC mal olduğu için tabii her zamanki gibi gitti öldü. Yani adamları o kadar tutmamıza rağmen nasıl kesemediler ben hayretim şu anda. Yani anlamakta güç.
Bize burada keserler işte, daha zorlama. Ben adamların görüşünü vereceğim tekrardan. Ha. İstediğim buydu, 4 oldu. O adam da şey oynayacak şu an. Ultisini atmayı oynayacak. Sarıyla kesersin hadi onu. Tamamdır bu. Yani arkadaşlar yapacağınız en mantıklı hareket bu sizin. Benim adam ölmesi şu an iyi olmadı. Mid'de Esmeralda tek oynuyor. Hylos'un gidip ona destek vermesi lazım ve ADC şu an görüşü yokken orada kalmaması lazım. Düşeceksin işte. Bekle, Red'in çıkmış. Gel Red'in al abi. Ne uğraşıyorsun orada? Gel Red'ine. Ben Red'ine başlıyorum direkt. Kendisi de Red'e geleceğini düşünüyorum çünkü. Ya ne yapıyorsun? Mal mısın? Salak. Bu yaptı yani salaklıktan başka bir şey değil. Karşı ADC olmuş 2200. Bizim ADC'nin farmı daha 1900'de. Lord kaplumbağalar mı diye kontrol edeceğim. Kaplumbağada değiller. Şuna düşman kaybı atıyorum. İnşallah görürler o attığım düşman kaybı. ADC red'i alacaktır zaten. Ben burada farmı bekleteceğim. Red'i daha alamadım bu. Kaplumbağaya girip girmediğini kontrol ediyorum. Kaplumbağada kimse yok. Şu an burada Dairot. Dairot'un görüşünü verdim kendisine. Yani cidden bazen yaptıkları çok saçma. Çıldırıyorum ya artık. Cidden çıldırıyorum. ADC'yi şu an Dairot'un görüşünü veriyorum ben. Dairot burada. Rahat rahat o kuleye girebilir. Yukarıdakiler de bize geldi. ADC'nin şu an gelmesi lazım buraya. Dairot da 1 vs 1 atmaması lazım. Geri çık işte, geri çık. Görüşünü verdim ben sana. Geri çık. Burada şeye girecekleri belli zaten. Bizimkilerin burayı toplaması lazım. Toplayamazlarsa ben bunların oyunculuğuna tüküreyim.
Ve toplayamadılar. Dediğim gibi ben böyle oyunculuk görmedim. Ben hayatımda böyle mal ordusunu daha görmedim bir arada. SS atmamıza rağmen hala gidip devam ediyor adam. Hala gidip devam ediyor. Lan kesemeyeceksin. Çık kule altı bekle ya bekle. Bundan mı yapamıyorum? Bu kadar da mı salaksınız? Hala TP atıyorlar. Şu an bakıyorum bunlar mavisi var mı? Tahmin etmiyorum ama. Yok. Geri çık işte. Girme geri çık. Girme geri çık. Görüşleri şu an tam ADC buraya geldi işte bak şu an. Şu an buraya geldi. Çık geri sen çık. Merak ediyorum toplayabilecekler mi yani? Ha? Bizim ADC'miz çok güzel bir akıllı birisi ki gidip sadece tanka vuruyorlar. Yani bu kadar zekiler. Arka tarafta Granger olmasına rağmen hala adam gidip şeye vuruyor. Abi yapmam böyle mallıkları ya. Sövdürtürmen arkanızdan kendinize. Daha da gidip adam da orada onu kesmeye zorluyor. Ha, şimdi bir de gidip ölecek evet. Ben cidden anlayamıyorum ya. Bu kaçıncı girmem? Her oyun mal denk geliyor. Her oyun. Geri çık. Burada keserler sen işte. Geri çık. O Granger düşmeden bu oyun dönmez. Ya o Granger'i keseceksiniz ya o Granger'i keseceksiniz. Bak adam gelecek, toplayacak milletin hepsini. Bekle bekle bekle.
Kes şunu. Kes şunu artık. Kes kes. Lan vur bir tane daha vur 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 anasını sattıklar bunu vur. Neyine zorluyorsunuz daha? O daha yeni ultisini açtı lan. Bu nasıl saçmalık? Adam iki sefer üst üste ulti açıyor. Farmda 4K geride neyin sorunu veriyorsunuz siz de? Salak mısınız? Bekle işte, bekle bekle bekle. Çek ben bu tarafa ha. Al şunu. Esmer sonunda bir işe yaramaya başladı şu anda. Yok. Adamların size görüşünü veriyorum şu anda. Kimse yok. Lunox gidip oraya girdi mi? Yok. Tamam. Bekle bekle bekle. Görüşünü verme bekle. Lan bekle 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 kelimesinden ne anlıyor? Yapacağım bu abi bu. Atmayacağım fokus onlara. Yapmayın şu salaklıkları, gözünü seveyim. Vallahi yapmayın ya. Atacağım fokus tanken gideceksin ADC düşüreceksin. ADC'yi TV'den çıkartırsın zaten ötekiler gidip de kesecek abi. Yani tutup onları da kes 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 tamam. Ölme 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 işte. Ölme. Çık geri şimdi. Toplan şuraya toplan gel ADC'ye gel gel gel. Geri çık geri, keserler bunlar bizi burada. Geri çık diyorum ama değil mi? Daha ben giremem ki oraya. Girersem ben de öleceğim çünkü.
Yani şu an yiyebildiğim kadar hasar yemeye çalışıyorum ben. Sonunda gelebildim o ADC oraya. Allah Allah, beni şaşırttı şu anda. Al. Kes şunları, kes. Ya ben daha yapabileceğim bir şey yok. Git Lord al. Git Lord'a. Git Lord'a, git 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 Lord'a git. Git Lord'a abi, Lord Lord. Gidip Lord alın, Lord Lord. Yapmayın gözünü seveyim hataları yapmayın ya. Şu oyun basit basit. Sadece takım. Görüşünü alacaksın adamların, bekleyeceksin direkt. Hemen atlamayacaksın hurra diye. Bu cidden kaçıncı girmem benim oyuna. Hala aynısını denk gelmesine sıkıldım valla. Tank oynuyorum bilerekten, en azından şey yapmasınlar diye adamlar. ADC tek dolaşma işte. Besmer aldı, çık geriye, çık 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 geriye, girme işte, girme. Girmeyecekti orada bak mesela Esmeralda TF'ye girmemiş olsaydı Lord'la beraber gidip oyunu bitirecektik ve sattılar. Gelecekler bak mesela tekrar toplamaya çalışacak milletin hepsini. Evet topladı da. At şuradan adamı. Aldın mı? Dönerse Q'm ben bunları hallederim. Al. Arkadaşlar Allah aşkına nasıl oynuyorum ben şu tankı? Daha ben ne yapayım tank olarak bana onu söyler misiniz? Yani daha ne yapabilirim bu adamlara karşı? Bütün hasarı yiyorum, emiyorum bak. Bütün hasarları kendim emiyorum ben. Daha ne yapayım ki? Umarım güzel bir video olmuştur sizler için. İçerik tarzında bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bir beğenmeyi çok görmeyin rica ediyorum sizlerden. Bu oyun biter. Normalde yenildiğimiz bu oyundu. Ben şu an tanklıyorum bilerekten. Adamları tanklıyorum ki tutup kessin ha. Bitir oyunu. Abi bu oyun bu. Bu ya bu. Geriye de düşsen senin hero'ların toplayabilecek hero'lar. Geriye de düşsen de toplayabilirsin. Arkadaşlar bir de dakika 15'ten sonraki oyun uzadığında altın alım XP'si yükseliyor. Ona göre de dikkat edebilirsiniz. Bu oyun ortalama bir olarak ben şu an 15 dakikalık bir oyun sürmüş. Size hasarları da göstereyim. Bu videoluk da bu kadar olsun.
O kadar kasıttırırsak bırak da topla artık, topla. Toplam hasarım %23. Yani 13 toplam hasar yemem 23, 13 de hasar vermişim ben düşman kahramanlarına. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz.